Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bedava Robux nasıl kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Google'a girip Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Altında video oyunu yazana tıklıyoruz. Oradan Roblox tuşuna tıklıyoruz. Sonra roblox nokta com'a geliyoruz. Burada burası için giriş yapmanız lazım. Bakın, eee, şu Continue Up değil, alttakine basıyoruz. Bakın alttakine bastık şimdi oraya. Continue Browser'a bastık. Sonra arkadaşlar buradan girdik. Sağ üstte üç noktayı basıp masaüstü sitesi diyoruz. Sonra, sonra şuradan üstte bir create yazısı var. O create yazısına basıyoruz. Evet. Sonra burada girdiğimizde solda Passes yazısına basıyoruz. Evet. Sonra burada ben dört tane Robux kazanmak için, e, şeyler yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan yeni bir tane oluşturalım. Sizlerle beraber siz de görün. Dosya seçe tıklıyoruz. Oradan indirenler, e, rastgele bir tane seçelim. Şunu seç. Ee, bas sadece. Sonra şu isim yerine, e, Y T B R İboli Asi iki yazalım. Çünkü Y T B R İboli Asi yazdım. Sonra açıklama yerine please yazalım. Ben please yazıyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi oluşmadı çünkü ismim olmadı. Şimdi dosyayı seçiyoruz. Bakın işte burada bir karmaşa var. Yok, bu olmasın. Bu olmasın. Şunu seçelim. Şunu seçtim. Sonra şunu isme giriyoruz. Buraya şey yazalım. Ne yazalım? İbrahim yazalım. Sonra açıklama yerine please Robux yazalım. Preview diyelim. İşte buradan bir tane oluşacak. Ha, evet. Sonra verify upload diyoruz. Oradan oluştu. Bakın alta geldi. Şu İbrahim olan en alttaki. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz. Sonra Configure'ye basıyoruz. Oradan Buraya geldik arkadaşlar. Sonra bakın şurada bir Sales yazısı var. Sales yazısına basıyoruz. Sonra şuradaki açma yerine basıyoruz. Açtık. Sonra şu gördüğünüz bölmeye ne kadar Robux istediğinizi yazıyorsunuz. Ben iki Robux istiyorum. Sonra şurada save yazısına tıklıyoruz. Olmadı. Neden? Evet, oldu. Yaptık arkadaşlar. Şimdi Roblox'a giriyoruz. Arkadaşlar buraya please donate yazıyoruz. Bakın üstte var. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi bu oyuna giriyoruz. Bu oyunda kendimize bir dükkan açıyoruz. Bakın iki Robux seçmiştim. Burada üç Robux var. Adam üç Robux'luk kutu yapmış. Sonra arkadaşlar burada gördüğünüz mesela farklı adamlar girip bunları alıyorlar. Biz de bakın şunu bu adama satıyor bunlardan. Adam almak isterse alıyor, almak istemiyorsa almıyor. Ben burada sattım. Dün, dün sattım. iki Robux sattım. Bana bir Robux gelecek. yüzde yetmişi veya yüzde otuzu geliyor. Yarısı gibi bir şey işte. Geliyor arkadaşlar. Ee, ve Robux'unuz beş gün sonra geliyor. Bakın bunu da unutmayın. beş gün sonra mesela dün aldım. beş gün sonra bana bir Robux gelecek. bir. Bakın mesela aldım ama daha gelmedi. sıfır Robux'um var. Bu bana beş gün sonra gelecek. Evet arkadaşlar, bugün size Robux, e, bedava Robux almayı gösterdim. E, bunu denemeyi unutmayın. İşe yarar, yarayacak ama oyuna gireceksiniz de dükkanı açacaksınız. Adam e, gelecek, istiyorsa alacak, istemiyorsa almayacak. Yani bunun için beklemeniz lazım. Ben buradan toplam otuz Robux falan kazanmıştım. Ee, evet, görüşürüz ve bay bay.